Getir oğlum, getir, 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 getir.
Allah'ım, Allah'ım sen kızıma yardım et.
Yapma hanım, şimdi sana bir şey olacak. Yürü.
Nesi var hastanın?
Az önce astım krizi geçirdi.
Hırıltısı vardı, kesildi. Nefes bile almıyor. Yalvarırım doktor, kurtarın kızımı.
Hemen acil müdahale odasına alalım. Oksijen takviyesi yapalım. Solunum sayısı ölçülsün. Tam kan tahlili acilen.
Dokunma bana. Çekil! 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 Dokunma bana! Dokunma!
Efendim lütfen.
Dokunma!
Biz size gerekli müdahale yaptıktan sonra bilgi vereceğiz. Lütfen efendim. Lütfen. Efendim lütfen. Damardan sakinleştirici bir iğne yapalım. Oksijen maskesi.
Ne oluyor benim yavruma? Allah'ım ne olur kurtar. Ne olur kurtar kızım.
Dikkatli olun. Bir, iki, üç deyince. Sıkı tut.
Havva?
Canım, uyuyor muydun?
Yok, uyumuyordum.
Ben seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Havva sonra konuşsak. Biz şu an hastanedeyiz de.
Ne? Kime ne oldu?
Münevver rahatsızlandı biraz.
Nesi var?
Astım krizi geçirdi.
Geçmiş olsun. Bir şeye ihtiyacınız var mı? Neredesiniz söyle geleyim.
Yok yok. Sen akşam akşam evden çıkma. Sabah gelirsin.
Hay Allah. İyi mi peki?
İyi değil. Ama olacak inşallah.
Tamam. Çok geçmiş olsun. Bir şeye ihtiyacınız olursa söyle, tamam mı?
Tamam.
Hasancığım siz gidin isterseniz ya. Sabaha kadar beklememiz gerekecek belli ki. Hepimizin birden helak olmasına hiç gerek yok.
Olur mu öyle şey abi? Münevver benim de kızım sayılır. Hiç bırakıp gidebilir miyim abi?
Ben gidip sıcak bir şeyler alayım amca, iyi gelir.
Gerek yok be oğlum.
Ah be amca, biz niye buradayız?
Kötü bir şey oldu Yusuf. Çok kötü bir şey oldu, bana söylemiyorlar.
Anacığım. Kötü bir şey olmamıştır. Kötü bir şey olsa niye bize söylemesinler? Yapma.
Hiç böyle olmamıştı. Ah neler atlattı kızım acaba. Ah eşek kafa. Nasıl atladım ben bundan?
Anne. Münevver Uygar'la evlenmek istemiyordu galiba. Sevdiği başka biri varmış herhalde.
Sen Yiğit'i mi diyorsun? Ama bitti o iş.
Senin haberin var mıydı bundan?
Bir yudum su iç, iyi gelir.
Ne oldu doktor bey? Nasıl kızım?
Durumu iyi mi?
Açtı mı gözünü evladım?
Krizi atlattık. Şu anda durumu stabil. Yalnız bu gece gözetim altında kalacak. Sabah durumuna bakar tekrar konuşuruz. Münevver Hanım'ın geçmişteki astım dosyasını inceledim. Bilmeniz gereken bir durum var.
Buyurun dinliyoruz.
Bu kadar şiddetli solunum travmaları normalde astıma bağlı olaraktan gelişmez. Bunun sebebi duygusal travmalardır.
İyi de bu kadar kötüleşecek ne oldu ki bu kıza?
Sanırım bunun cevabını az çok biliyoruz. Hastayı muayene sırasında durumu tetikleyen bir takım bulgular gördük.
Ne gördünüz doktor bey?
Vücudunda birçok sayıda darp vardı.
Aman Allah'ım.
Belli ki şiddete maruz kalmış.
Biri kardeşimi darp mı etmiş yani?
Bu konuyla ilgili bir bilginiz yok sanırım.
Bir kaza olmasın sakın.
Kim nasıl cüret eder buna?
Yenge!
Hamiyet.
Anne!
Tut, tut evladım, tut.
Anne!
Ah. Ah nasıl farkına bak. Nasıl anlamadım? Nasıl anlamadım kızımın başına gelenleri?
Ben dokunmalara bile kıyamazken nasıl yapar bunu ya? Kim yapar? Hangi alçak yapar bunu? Nasıl cesaret eder?
Kim yaptıysa, kim yaptıysa elleri kırılır inşallah.
Hanım, sen hiç merak etme. Bunu hangi alçak yaptıysa mutlaka öğreneceğiz. Uygar'a haber verelim de gelsin. Belki bu konuda bir fikri vardır.
Ben onunla yüz yüze konuşacağım şimdi. Siz annemi yalnız bırakmayın.
Ben de seninle geleyim amcaoğlu.
Yok amcaoğlu, gelmene gerek yok. Ben icap ederse sana haber veririm. Anacığım, sen de bırakma artık kendini. Münevver'in hepimizden çok sana ihtiyacı var. Ben çıkıyorum şimdi.
Ay, ay nazlı kızım benim. Kurban olsun anan sana. Kurban olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.